Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi verdiğim linke girip gireceksiniz. Ondan sonra böyle bir sayfa gelecek. Şunu kapatabiliriz. <laughs> İndir diyoruz. Ondan sonra
Bir şey diyeceğim. Benim sesim geliyor bu arada.
evet, tamam, evet evet doğru doğru doğru. Evet, şimdi bu üç megabayt bir şey. O şimdi saniyeler içinde indirilir. Hadi lan indirsene. Bekliyoruz. Kayıt alıyor mu? Tamam, iyi. Tamam. Heh. Şimdi sizden parola isteyecek. Parola İbrahim Dikmen. Yazdık parolamızı. Gir diyoruz. Ve böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Bunu kapatın. Önemsiz. Allah. Kapatamıyorum ha. Bunu alıyoruz. Jurt diye bir fırlatıyoruz arkadaşlar. Ama sizden bir süre isteyecek. Bunu kapatalım. Tamam. Şimdi buna çift tıklıyoruz. He, Java istiyor. Java'yı indirmemiz gerek. Ama şimdi açarsa.
Sakinlik. Ben tuttum ben tuttum.
Tamam. Heh. Şimdi Java isteyecek bizden. He, burası neresi lan? WhatsApp, Facebook, ne alaka? Heh, Java'yı açıyor. Açsın. Açabilirse tabii ki de. Ekran kaydı. Tam yapılıyor. İyi, güzel. Açılsın. Ben de o sırada karşıma bakacağım. Vallahi telefon bilgisayardan daha hızlı. Aslında benim o Java'm vardı. Neden benden tekrar indirme istiyor anlamıyorum.
Bilmiyorum, belki de
Ee, ona heh tamam, buraya girelim.
doğru demedim mi?
Aha, doğru.
Evet, çok doğru.
Ee, hadi lan. altmış dört bit istiyor ama siz bunu kafanıza takmayın. Hemen bu otuz iki bit ya da ya hiç olmayan.